Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün Brawl Stars oynuyoruz Brawl Stars'ta. Bildiğiniz üzere arkadaşlar burada kaçakçı Penny kostümü alma yeri var. Ben burada 50 maçımı yaptım. Yani çoğunluk böyle yapmış. 50 maç yaptıktan sonra buradaki karakter bedava verildiğini sanıyordu yani çoğunluk. Ben de öyle sanıyordum. O yüzden 50 yaptım. Ve böyle bir şeyle karşılaşıyoruz gördüğünüz üzere. 25.000 istiyor 31 gün var gitmesinde. Yani onu almak için efsane bir yapmamız lazım. Yani ben de çoğunluğu hep dükkana meyve kutu falan geldiğinde alıyordum ve açıyordum yani o yüzden bütün hepsini bitirdim. Bu arada arkadaşlar oyunda bir tane hata vardı bildiğiniz üzere bu güç liginde. Maça giriyorduk atıyordu veya ben bazı yerlerde gördüm. Bazı arkadaşlarda da kazandığında da yenildi diyormuş. Onlara büyükten oyun geri vermeyecek. Geçmiş olsun yani öyle olanlara. Bugün yapılacakmış arkadaşlar. Bu gördüğünüz üzere yapıldıktan sonra da oyuncuların maç kazandıktan sonra rütbe düşmesine neden olan bir sorun düzeltilmiş. İşte demin söylediğim sizlere. Herkes kazanıyormuş işte, adam sonra rütbe düşüyormuş durduk yere. Oyunun bug'ı işte. Son oyuncu arkadaşlar genelde böyle oyunu atıyordu veya bir sıkıntı çıkıyordu. Seçim yapamıyordu yani. O yüzden atıyordu oyuna, bir şey oluyordu. Zaten çoğu kişi bununla rastlaştı. Güç ligi oynanırken görev ilerleyişinin yanlış takip edilmesi. Hatta arkadaşlar şu an ekrana koyuyorum. Ben Dynamike'la 8'de 8 yaptım. Bana mesela orada vermemişti. Onu da hissini almıştım. Allah'tan yani şansımızda bu bug'ı da artık kaldırmış oldular. Bayağı iyi oldu bence bizim için. Güç Ligi oynanırken XP ödüllerinin doğru verilmemesiyle alakalı bir sorun giderilmiş. Bunların hepsi bugün ve 17 Mart arasında gerçekleşecek bakım sonrasında düzeltecek sorunlar diyor. Yani bugün artık bu bakım olacak ve bakım olduktan sonra da bu artık hatalardan kurtulacağız, bu hatalardan. Ve gördüğünüz üzere bunlar da kaldırıldı artık gördüğünüz üzere. Bazı Android cihazlarda görülen çözünürlük sorunu düzeltildi. Başka bir takım üyesi savaşçı ön seçim yaptığında takım kaptanının yaptığı yasaklanmanın silmesinde olan bir sorun düzeltildi. İşte arkadaşlar böyle çoğunluk kalktı yani siz de gidip bunu haber kısmına okuyabilirsiniz. Bildiğiniz üzere girişte bastığımızda oyun deliriyordu yani oyunda atıyordu bir anda durduk yere. Öyle bir hata vardı, onu da artık kaldırmışlar. Bu artık yani oynarken bıkkınlık vermişti, hep atıyordu veya yanımızdaki adamlar çıkıyordu. Öyle sorunlar oluyordu. Gördüğünüz üzere artık bugün bu hatalardan kurtuluyoruz. Belki arkadaşlar ben bu videoyu yayınladığımda bile bu bug'lar kalkmış bile olabilir. Neyse arkadaşlar gördüğünüz üzere biz buradaki 50 maç oynadıktan sonra bize teklifi gör demiştik. Teklifi gördükten sonra da bizi direkt pro atmıştı. Bilmiyorum artık efsane 1'e çıkabilirsem alabilirim. Yani efsane 1'e çıkamazsak da güzel bir kostüm kaçıracağız. Kostümü çok beğendim ben ya. Bilmiyorum, beğenenler yorum kısmında yazsın bakalım. Çoğunluk beğenmiştir bence. Çünkü kostüm bayağı iyiydi. Ben bedava diye çok sevmiştim. Oyun yani burada bunu yapması biraz üzdü. Bunun var ya tareti bile çok güzel ya. Ben beğendim yani. Demin oynadım biraz. Bir göz attım yani. Gördüğünüz üzere böyle bir güzel bir şey yapmışlar. Görüyorsunuz arkadaşlar tarette bu şekilde sarı bir şekilde top atıyor falan. Bir maç atalım, ondan sonra da artık videomuzun sonuna gelelim. Bu arada ne alalım? Abi ben tik almayı düşünüyorum.
Bence abi bol mayın alalım. Ya bol mayın yerine bir saniye hasar almaz. Bence patlama alalım. Çünkü rakibimiz falan Mortis falan alıyor. Diyecektim ki reisler tik yasakladı. Rakip takım bizi doşladı resmen, bitirdi ya. Ne yapıyoruz o zaman burada biz? Brock. Brock alırım ben. Tamam aldım reis, bir sakin ol. Ben Brock alayım bence burada. Brock mu alsam ya da almayayım. Alıyorum hadi abi Brock'u ya. Edgar alayım en iyisi. Abi ben çok kararsızım ya. Edgar mı alayım, Brock mu alayım? Çok kararsız kaldım en sonunda artık. Edgar'ı seçtim. Rakibimiz aslında düşündüm Mortis mi alsam diye de bana Colt yakınlaştırmaz bence ya. Umarım vallahi maçı yeneriz. Evet, yanımızdaki adamda Barley aldı. Aksiyon veya yıldız gücü olmadığı için artık ben seçemiyorum. Yapacak bir şey yok. Rakipte de 2 tane 9 seviye. Bizde 8 seviyede varmış. Bakalım alabilecek miyiz? Ha, bu arada devam istiyorsanız arkadaşlar beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bakalım. Evet, bir üzüldü daha, neden üzüldüm lan? 2 tane atıcı var abi, ben nasıl bunları da baş çıkacağım valla bilmiyorum. Bende aksiyon yok. Aksiyon olsa bir yandan güzel olacaktı da. Sakin sakin. Adamlar bizim her yeri deşti yemin ederim ya. Bu adamla bana kanser bir şey yapamıyorum. Sakin sakin. Güzel doşladık abi ama bu beni alacak artık. Alacak. Ultim olması minnacık bir şey kaldı değil mi? Demiş de fark edecek ya, ben bunları almam lazım. Şu bana bayağı sıkıntı çıkarıyor bizim iki atıcı da. Bir şey yapması lazım. Biz kaybettik gibi gözüküyor ama bakalım neler olacak. Şöyle atladım ben. 2-3 vurdum hadi. Güzel, bayağı iyi vurdum. Şöyle bir kaçayım buradan ben. Güzel. Buraya gelirse artık ben indirim. Gördü abi beni, gördü. Abi biz bunu nasıl vuracağız valla bilmiyorum ki ya. Bizim Dyna yerine çıkmıyor. Benim bildiğim bir atıcı alırsınız ya. İki tane atıcı yani, bir tanesi üstü korur. Bir tanesi de... Vallahi ben bunlara bir şey diyemiyorum artık. Artık otobas bir şey yap be reis. Ben bir vurdum, Allah'tan vuramayacağım sanırım. Boşa atladık, bir ulti de gitti. Abi aldık öldük. Dyna, aynen Dyna biraz vurun ya. Ben yani adamların hepsi nişancı, ben yakın dövüşçüyüm, ben bunları nasıl alayım? Tamam aldık, güzel güzel güzel. Şöyle aldım bunların üstüne doğru, hop hop hadi. Güzel, Dyna aldı. Bizim Dyna oynuyor da Barley anlayamadım Barley'i. O kadar takım lidermişsin ama bir şey yapmıyorsun be. Barley üzüyorsun bizi ya. Abi çok fena daldı. Artık gittik büyük ihtimal. Biz bu ile almayı yapacağımızı düşünmüyorum ben alabileceğimizi. Çünkü adamların hepsi atıcı, bizde iki tane de uzakçı var yani, anlamadım, değişik bir şey ya. 3 tane nişancı var rakiplerde. Bizde 2 tane atıcı var. Atıcı nişan zaten adamlar bizim her yeri yıktığı için duvar kalmıyor bizim atıcılara.
Hadi lan ezikler, bir oynamayı öğrenelim biraz ya. Bak sürüm olsun iyi de bak bu beni kesiyor, bak bu adam beni kesiyor. Ben oynayamıyorum o yüzden. Şöyle bir fake atsak. Şöyle fake attık hop. Bir tane fake attım ama değdi. Yapma. Değmedi, güzel. Aa, adama değmedi oyun oynuyoruz resmen ya. Adam ağzına sıçtı kulenin valla. Bu da vuracak, ağzına sıçacak. Sakin sakin. Sakin olun beyler. Yuh lan, o kadar vuruyor muydu o dibinden? Bir de hepsini değdirdi herhalde. Aynen öyle, bırak kaç. Allah'tan var ya bir kule vurabilsek çok iyi olacak da. Ben artık kule vurursak şükredeceğim ha. Bir zıpladım. Hop. Tamam artık. Bir sıkıntı yok artık. Bir kule vurdum ya, benim için yeterli ya. Bu takımın arkadaşlarından sonra ya bu takımda bunu yapmak da başarı bence. Bu kadar kötü bir takımımız var ki. Adam oto basıyor gördüğünüz gibi. Dynamike tamam. İyi de Barley bizim takım arkadaşım atıyor, anlayamadım ki. Bizimki şimdiden koyuverdi yani maçı. Vurma artık lan sen de. Dünyayı vurdu be. Bir an çevirelim hadi, bir an çevirelim hadi, bir an çevirelim. İmkansız ama imkansız. Yani Barley aynen sen orada yat. Aynen yat orada aynen, biraz daha yat. Sen maçı sen kazandık ya ilk eli. Evet kaybettik. Bunda suçlu ben değilim. Bizim takımda iki tane atıcı almışlar. Rakiplerin hepsi de nişancı. Yani ne yapabiliriz ki? İşte böyle sola girdiğinizde, rastgele girdiğinizde yani böyle aptala geliyor yanınıza. Yani bazıları oynayabiliyor. Çoğunluğu bilmiyor ama. Çoğunluğu bilmiyor. Yorumlarda geçenlerde yazmışsınız arkadaşlar. Yani çoğunluğu gelmiyor yani. Hepsi kaybediyorsunuz. Ben de kaybediyorum yani. Onun için böyle bir takım bulmanız lazım. İsterseniz kulübe gelebilirsiniz. Beraber oynarız. Yani beraber hepimiz geçmeye çalışırız. Gördüğünüz gibi YouTube Türkiye kulübümüz ismi. Kulüp etiketi açıklama kısmında var. İsterseniz de buradan bakıp da yazabilirsiniz. Yani kulübe beklerim arkadaşlar hepinizi. Bugün de artık şu bug'lardan kurtulacağız. Zaten büyük ihtimal şu an izlediğinizde şu bug'ların hepsi kaldırılmış olacak. Bu tür Brawl Stars video istiyorsanız yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Ve video like atmayı atmayı, kanalda abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki her attığım videodan haberdar olabilin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.